Mıhta, bir an evvel konuş da bitiriver bu işi.
Ya.
Düşünmekten uyuyamıyorum.
Ya tamam halledeceğim diyorum. Allah Allah. Osman'dan daha iyi bir damat mı bulacak?
Ya baba ben Emine'mden başkasını istemiyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Ya, ya ben de o inatçı Salih'in o keçi kafalı kızını istemiyorum. İlknur'la evlenecek o kadar.
Ben onunla evleneceğime kendimi öldürürüm daha iyi baba.
<laughs> Sen de o yürek var mı le?
Vallahi bak baba. Beni Emine'ye almazsanız boğarım lan kendimi. Boğarım burada.
Bir kaşık su daha.
Senin için ölürüm ben deniz gözlüm. Aha!
Aa, Mıhtar bir şey yapsana, ölecek çocuk.
Eleme eleme bakayım ne kadar duracak. Saygısı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Osman, Muhtar bir şey yap. Ölüyor çocuk.
Bekle, bekle.
Ay.
Eh, ölmedi işte. Gördün mü? Hadi sıra sende şimdi. Yardır yardır hadi.
Aa! Kapısından kovuldum kızı gelin diye mi alacağım ben?
Ana.
Bugün dördünü görseydim ben Allah'ım Allah'ım.
Aa, bak gül gibi kadın gidiyor lan senin inatçı sevdan yüzünden.
Ah, ah, kalbime bir şey oluyor.
Gördün mü karım gidiyor lan.
Ah, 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 ay, ay ölüyorum, ölüyorum.
Ana.
Ana!
Kalbim, ay, ah.
Ana!
Ana karı gidiyor lan. Gidiyor.
Tamam ana tamam tamam. Ee, sen istediğin gibi olsun ana. İlknur'u alacağız tamam ana.
Alacağım mı?
İlknur'u alacağız, alacağız.
Alacağım mı? Ah, iyi. Ay, ay, şimdi biraz daha iyi oluyorum. Ay, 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 ay. Ay kalbim, kalbim. Ay, ay.
Ee, nereye gitti bunlar? Neyse.
Alo, badem şekerim.
Alo. Müjdem var Osman, müjdem. Savaş ablama ilanı aşk etmiş. Oldu bu iş.
Sahi mi diyorsun Sütlü kayfem? Allah, Allah! <laughs> Allah.
Ne oldu lan?
Ee, yok bir şey olmadı nane limon adam. Ayşe düşüverdi de ondan şey ettim ben.
Tamam o zaman. Osman çok mutluyum. Ben onu arayayım dedim. O zaman görüşürüz.
Anne, abim yalan söylüyor.
Sus kız.
Ben düşmedim ki, niye yalan dedin?
Ne diyorsun kız? Osman, hadi gidelim. Bekletmeyelim gelini.
Hey, ana bak şu kıza gelin melim deme kanım donuyor ha.
Bir çay içiverin bak nasıl ısınıyor kanınız. Hadi yürü.
Ana ben o kızla var ya bir semaver çay içiversem gene de ısınmaz kanım.
Hadi yürü yürü ısın hadi hadi. Kızım sen buralardan ayrılma. Hadi.
E be Osman, neredesin lan?
Eminem, kıymalı pidem.
Nerede kaldın Osman?
E geldim işte kır çiçeğim.
Ama yarım saattir seni bekliyorum ben burada.
Ana, öyle mi oldu? Allah Allah. Aa, saatim bozuluvermiş Emine. Bak durmuş eski işte. Ne edem?
Neyse, geldin ya. Başardık Osman.
Başardık fıstıklı şambalin.
Savaş Mert birine benziyor. Bence seviyorum dediyse kesin alır ablamı. Kavuşmamız için hiçbir engel kalmadı.
Kalmadı. Maviş gözüm. Kalmadı.
Çok şükür. Osman, bana şiir okusana. Ama en güzelinden olsun.
Şii mi? Şinci mi? Ha. E, Eminem, vallahi ben daha en güzel şiirimi yazamadım şekerparem. Dün akşam yazmaya başladım. Fakat on dört kıta çok uzun. Daha bitivermedi. Bitince okuyan bir sene.
Oku. Olsun.
Otur bakayım şuraya. Ya ana bizim emlakçı İrfan abi şey yaptım da o yüzden.
İşin varsa İrfan'la mirfan'la.
Ana ben bir de oruç hemen geleyim.
Ay Tayyip git bak otur şuraya.
Ya ana.
Otur dedim. Niye gidiyorsun?
Emine.
Sen nereye gidip geliyorsun böyle ikide bir?
Nardanem bir tanem. Şeyin orada. Şey gördüm bizim <laughs> emlakçı İrfan abi. Ee, dedim bir ev soru verin. Hani hazırlığımızı şimdiden yapıverelim diye. Hani geç kalmayalım diye.
Osman. Çok tatlısın.
<laughs> Tatlıyım değil mi? Her şey çok güzel olacak keklik kuşum.
Güzel olacak değil mi?
Olacak Emine, olacak. Çok yakında evleneceğiz. Bir yuvamız olacak. Boy boy çocuklarımız olacak Emine.
Bir kız olsun ama.
Olsun deniz gözlüm, olsun. Hem de senin gibi olsun böyle maviş maviş. Geçen rüyamda da senin o maviş gözlerini gördüm biliyor musun? <laughs>
Hey Osman. Hey oğlum. Yok yok sen bak işine bak işine. He he. Bekleriz tabii, bekleriz tabii. He he he. Ay çok meşgul de bu ara.
Ne işiymiş bu anam? Pek yoğun maşallah.
Ha, gördünüz mü Garavancıların oğlunu dün gece televizyonda? Ha? Nasıl da korudu Zarife'yi.
Görmem mi kız, görmem mi?
Kesin aralarında bir şey var onların.
Sarı kaplı. Şey diyorum, Barış'la mı? Yani bu Zarife canlısının arasında bir şeyler var diyorsun.
Günahına girmem emme. Var gibi.
Yemin ediyorum bir gün kendi ellerimle budayacağım o karaçalıyı.
Zahra hakkında bilir bilmez konuşmayın, tamam mı? Hem bir kere onun olayı art barışla değil, savaşla, okey? Kesin bilgi mi? Evet canım, kesin bilgi. Hem sana ne, sen niye panik yaptın?
Bir dakika, ne dedin sen? Savaşla Zarife mi dedin? Ah benim Karabahlı, gör talihli kız kardeşim Seher. Seher! Seher!
Kız! Kız Allah sen cezan vermesin. Kız görüyor mu? Gene delirdi bu ya.
Kız ne? Bu kız normal değil. Bir psikoterapiste falan mı göndersek acaba? Freudian bir yaklaşım iyi gelir gibi.
Ya kız şimdi Hatice kadının el alemin herifine ne gerek var ya? Ben kuzumu okuturum, üfletirim, bir şey kalmaz. Kız! Kız! Kız Allah'ım yarabbim.
Çok özlüyorum Emine.
Aa, neyi var bunun? Ne koşuyor öyle manyak manyak?
Osman!
Ana! Ana!
Boyun posun devrilmesin Osman. Sen ne yapıyorsun buralarda? Biz seni bekliyoruz oralarda.
Ana bir şey etmiyor vallahi. Ben Emine'yle rastlaşıverdim. Öyle konuşuyoruz havadan sudan işte.
Ne rastlaşması Osman? Buluştuk ya biz.
Aa! Kız ben ömrü hayatımda böyle rezalet görmedim komşular. Emine kız, hiç yakıştıramadım sana ha.
Tüh! Yazıklar olsun sana. Ha? Sen buna mı geliyordun ikide bir de? İlknur gelinim de sıkıldı beklemekten gidiverdi.
Ne? Sen ikide bir İlknur'un yanına mı gidiyordun Osman?
Emine vallahi ben şey, şey, şey ediyordum ben vallahi.
Bak kız bir de bilmezden geliyor ya ha. Kız kime gidecekti ya ha? Yakında evlenecekler onunla. Kız girme aralarına kara çalı gibi. Kız hem ayıp hem günah ya.
Kız bana bak. Bırak oğlumun yakasını. Sakız gibi yapıştın. Hadi yürü git, git.
Merak etme Hatice teyze. Bıraktım bile ben onu.
Emine, kıymalı pidem.
Da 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 var giderim. Da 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 var giderim. Emine'me selam ederim. Emine'me selam ederim. Da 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 var giderim. Da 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 var.
Yeter ulan! Dıngırdatma başımda, kanı bozuk. Git İlknur'a söyle sen onları.
Ama çökelem, taze çiçeğim.
Ben senin çiçeğin miçeğin değilim. Defol dedim sana. Defol git. Ah! Defol.
Böyle şeyler yalnızca filmlerde olur yavrum.
Baba! Babacığım! Size baba diyebilir miyim?
Senin kardeş. Senin karşıma çık bak nasıl göreceğim. O gözlerini oyacağım senin.
Bülbülümün beni öldüresi var. Çok kızdı beni. Ne edeceğim ben ya? Ah! Elimde tutuldu burada üç saattir. Hadi Osman. Alıver Ceylan'ın gönlünü.
Lan sen nere ben nere lan? Sana zaten ilk nur yakışırdı çapsız. Ne olacak?
Keçi boynuzum.
Anam!
Seni çok özledim.
Bak bir de hala boynuz diyor bana. Öldürürüm lan seni. Bir daha yanıma yaklaşmayacağım demedim mi ben sana?
Öldürürüm lan kendimi. Bak beni dinlemezsen Emine. Kalbimi sökerim. Aha da eline veririm. Öldürürüm kendimi.
Öldür lan. Zaten bir altı yaradığın yok senin. Öldür.
Emin misin Emine? Yazık değil mi bana? Bana bana. Osman'la.
Bak hala konuşuyor. Öldürsene lan.
Öldürem. Tamam. Ah! Ah! Öldüm. Ah! Emine!
Osman.
Senden son bir isteğim var. Emine! Beni affettiğini söyle.
Osman'ım hayır Osman. Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne lan? Allah'ın cezası bu ne lan?
Ana Allah Allah. <laughs>
Merak etme. Şimdi öldün sen Osman.
Emine! Allah! Dur bir dakika. Vallahi öldürecek beni.
Öldüreceğim.
Emine dur.
Öldür lan sen. Öldür lan.
Allah öldürecek beni.
Öldüreceğim ulan seni. Öldüreceğim lan. Yeter lan. Yeter. Öldüreceğim artık
Emine Allah aşkına. Anam.
Gel lan buraya.
Allah. Emine bir dakika.
Gel lan buraya. Öldüreceğim.
Emine. Emine bir dakika. Allah. Emine.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Savaş vurmayacağım vurma.
Gel lan buraya.
Emine.
Öldüreceğim lan seni.
Emine.
Ne oluyor?
Savaş kardeş yardım ediver. Ne oldu yardım ediver.
Hop hop hop.
Savaş.
Lan, lan başım döndü, ne yapıyorsun?
Ah bir dakika.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Emine, Emine.
İyice Zarife'ye bağlamışsın ya.
Seni seviyorum. Haşin kadınım. Sen haşinsin. Allah.
Görmeyeceğim lan seni bir daha.
Ne oluyor sana iyice Zarife'ye bağlamışsın?
Gözünü seven bir durun ya. Ben Emine'mden başkasını istemiyorum baba. Zorlama arkadaş, zorlama.
Lan oğlum başlayacak senin Emine'ne ha.
Baba sen aşktan ne anlarsın ki?
Benim Eminem öyle güzel gülüyor ki onu gören ömrü uzayıveriyor. Öyle güzel bakıyor ki o an dursa da hep baksa diyorum. Öyle güzel sesi var ki dünyanın bütün kuşları benim benim kulağıma konuyorlar sanki, biliyor musun?
Lan kes lan şu müziği, kes be! Lan oğlum bak bu böyle olmaz. Ya bak onlarca, yüzlerce, binlerce arsa değiyorum, toprak değiyorum, ev değiyorum, para değiyorum, aklına başına devşir değiyorum lan.
Eminem olmadan ne eyleyim ben arsayı, bağ bahçeyi be baba. İçinde benim gönül çelenim olmadıktan sonra bütün evler zindan bana. Para pul bu kadar mı önemli be baba üç günlük dünyada? He? Oysa ki aşk.
Ben kes diyorum şu müziği. Adamın kafasını karıştırıyoruz burada. Düşün bakayım efendim, hadi yürüyün. Ulan bir de o müziği çalan var ya.
Eyvah. Ayşe kız aç çiçekleri. Aa.
Hayırdır kızım? Sen de ablan gibi yol kesmeye mi başladın? Çekiliver şöyle bakayım.
Ağzını topla muhtar. Ben ne sizin yolunuzdan? Oo, maşallah. Pek de bir süslenmişsiniz. Gidin bari yolunuza. Gidin.
Şimdi şöyle oldu. Biz ailecek öyle süsleniverdik. Gezmeye gidiveriyorduk ki ondan sonra bir anda canımız çiçekten çikolata çekiverdi. Öyle yani.
Beni ilgilendirmiyor Osman.
Kızım, çekiliverirsen biz İlknur kızımızı Osman oğlumuza istemeye gideceğiz.
Osman yapmaz dedim. Bir yolunu bulup kaçar dedim kendime.
Ee, yetti be. Benim aslan oğlum senin bekleyecekti. Hadi yürüyün, hadi gidiyor, hadi.
Sen bir daha benim yoluma çıkma Osman Efendi. Öldün lan. Öldün lan.
Dur,
Öldün lan.
Emine!
dur be kızım, dur ya.
Vurma beni! Bak yanlış anlıyorsun. Ben seni seviyorum. Onlar beni zorla götürmüyorlar. Ben seni istiyorum. Ya da bu be. Bu. Ben zaten ölmüşüm bu.
Allah cezanızı versin lan sizin.
Emine gitme! Emine! Yeter la yeter. Gitti bitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.